Rakibin çaprazında gövdeyi bırakmıyor. Eğer buradan zorlanıyorsan, zorlanıyorsan Sen hazır mısın? Tamam. Sağ ayak önde. Ekseri randori yaparken bu kol burada, böyle çektiğimiz zaman bu kol bize hep mani olan bir kol. Dolayısıyla biz tai sabakilere başlarken dairesel dışarıdaki ayakla başlayıp onun önünden kaçılmamız lazım. Bakın o, ona yol vermiş oluyorsunuz. Ama direkt üç hareketli girerseniz, yani bir iki üçlüye girince bu itiyor beni. Çekiyorum çekiyorum, bu engel burada. Dolayısıyla uçikomilerde sağ ayak yürürken minderde randori anında zaten önde. Onun önünden, yani bu koldan kurtulmak için dirençten sol ayağı arkaya atarsanız bakın bu kol boşa gidiyor. Ondan sonra ne yaparsanız yapabilirsiniz. Arai goshi shumata tai toshi. Bu ju no kata dediğimiz bin dokuz yüz yetmişlerde benim talebelerime öğrettiğim bir katadır. Ayak öndedir hafif. Böyle sen öyle dur. Üç adımda yürüyerek gelirsiniz. Elini indir. Ben geleceğim. Göğsünü üç adımda. Bir, iki, üçte gelirken rakip bu elinden alır, sol ayak arkaya gider ve siz boşa gidersiniz. Böyle boşa gidersiniz. O yüzden judonun prensibinde, prensibinde dirençe dirençle, kuvvete kuvvetle karşı koymamak için, yani bu kuvvete ben bunu atıp kuvvetle karşı koymamak için bu engelin önünden kaçmam lazım. O da en iyi sol ayakta kaçarak oluyor buraya. Tai sabaki ile. Bu yüzden üçlü girişler yerine hani bir iki üç yapıyoruz ya, bir iki üç yapıyoruz, bakın bu hep burada. Oysa hem alçalıp hem yana kaçarken sol ayakta kaçsak bu iş çok daha kolay olacak. Sol ayakta kaldığı için. Bu tai sabaki çalışmalarında randori'de, müsabakada çok önemli. Bu kolun önünden kaçmak için kuvvetin sol ayak arkaya gidiyor. Sağla ne yaparsanız yapın. Başka bir şey de rakiple çocuklarla düşme çalıştırırken tutuştuk.
Düşmeleri öğretirken de e, büyüklere, çocuklara eğlenceli olsun diye, hani udegatame vardır ya bizim, rakibin önünden kaçarken eli alttan girip bir dirsek bakın burada, öbür dirsek üzerinde, burada bilek hapis, hani kırma var ya, jiu-jitsu'da tekme atma var. Bu şekilde gelip dönüp çocuğun kolunu bırakıp hiç sakatlanmayacak şekilde veya büyüklerin bu şekilde düşme çalıştırabilirsiniz. Yani Emre çabuk tutuştuk. Sağ eli bırakıyoruz, dirseğin altından geçiyor. Burayı yakaladık. Bu el üstünde. Sakın ha bunu böyle hızlı yaparken buradan kaçırmayın. Bakın buradan bilek hapis olmalı. Bilek. Eğer kaçırırsanız buradan, sen kaçırma lan. Kaçırırsanız yani kolu kullanamazsanız bu buradan kurtuluyor bakın. Kullanıyor. Onun için tut. Eli uzatıyoruz ileri, bileğe hapsediyoruz burada. İki kol bir koldan kuvvetli olduğu için bu da dirseğin üstüne geliyor. Hani kırıp tekme atacağınıza jiu-jitsu'daki gibi sol ayak arkaya gidiyor ve fırlatıyorsunuz, minderde düşüyor. Aynı zamanda burada neyi öğretiyoruz? Rakibin önünden kaçmayı öğretiyoruz. Bakın sağ el girdi aldık ama sol ayakla rakibimizden kaçıp fırlatıyoruz o zaman. Hareket ediyorsun. Düşmeyi öğrensin diye çocuk. Olsun tabii. Olsun tabii. Çok yumuşak oldu.